Şuradan girelim. Sultan Alparslan çok çok büyük bir figür, çok büyük bir tarihi figür. Yani gerek askeri nitelikleriyle, gerek işte siyasi nitelikleriyle, gerek tarihte bıraktığı izlerle birlikte ele alındığında çok önemli bir figür. Bir anlamda tarih yapan bir figür, tarihi değiştiren, tarihe yön veren bir figür. Bu bakımdan çok önemli. Fakat Sultan Alparslan'ın bu özelliklerini bir bağlam içerisinde bizim okumamız lazım. Başlı başına bir şahıs olarak Sultan Alparslan'ın iktidarı ya da muktedir olması meselesi üzerinden değil de bir bağlam üzerinden okumamız lazım. Bir kere şunu söyleyerek başlamak gerekiyor. Selçuklular tarih sahnesine çıktıkları zaman, yani işte binli yılların başından itibaren, daha öncesi de var ama hani siyasi bir aktör olarak tırnak içerisinde tarih sahnesine çıktıkları zaman İslam dünyasında tamamen bir siyasal parçalanma durumu egemen. Çok ciddi derecede bir yok oluş tehlikesiyle adeta karşı karşıya ve ortaya çok enerjik, askeri anlamda kuvvetli, siyasi vizyonu güçlü bir aktör çıkıyor. İşte Selçuklular ve bu Selçukluların temsilcisi işte Sultan Alparslan. Şimdi baktığımız zaman Malazgirt Savaşı ekseninde tabii düşündüğümüzde, şimdi Selçukluların ortaya çıkışı, İslam dünyasında bir şekilde himayeci bir pozisyona yükselmesi ve İslam dünyasını temsil etmeye başlaması doğal olarak hani İslam dünyasının tamamında mutlak bir kabul görmüş değil. Fakat Sultan Alparslan, çünkü Tuğrul Bey döneminde işte buna itirazlar var, yükseliyor birçok bölgede. Fakat Sultan Alparslan dönemine geldiğimizde özellikle Malazgirt Savaşı ile birlikte artık bu herkesin, dost düşman herkesin kabul etmek zorunda kaldığı bir hakikat haline geliyor.
Ne değil?
Yani Selçuklular İslam dünyasının, Sünni İslam dünyasının temsilcisidirler. Ve Sünni İslam dünyasının temsilcisi olduklarından dolayı bütün işte ürettikleri siyasi ya da askeri eylemler bir anlamda bu temsiliyet üzerinden yürüyen eylemler. Şimdi böyle siyasi ve askeri bir yanı var Sultan Alparslan döneminin. Tuğrul Bey döneminde başlayan bir sürecin bir anlamda mühürlenmesi, tescillenmesi ve mutlaklaşması. Böyle önemli bir figür Sultan Alparslan. Tabii şunu da özellikle belirtmek lazım. Sultan Alparslan'ın etkisi, yani İslam dünyasında Selçukluların himayeci ve temsilci olarak tescil edilmesi sadece askeri ya da siyasi olarak gerçekleşen bir süreç değil. Aynı zamanda düşünsel anlamda ya da işte mezhebi anlamda, fikri anlamda da gerçekleşen bir süreç. Ve baktığımız zaman özellikle ehli sünnet adı verilen, tırnak içerisinde İslam tarihinin ana arterini oluşturan, bir anlamda İslam düşüncesinin de benim şahsen omurgasını oluşturduğunu düşündüğüm o ehli sünnet düşüncesi de baktığımız zaman Nizamiye medreseleri ve sonraki süreçte zaten biçimlenmeye başlamıştır.
Şimdi bu çok önemli bir şey. Bu şu demek, İslam tarihine yön vermiş olmak demek. İslam tarihine yön vermiş olan bir hükümdardan bahsediyoruz. Dolayısıyla bir Sultan Alparslan'ı bu bakımdan kurucu özne olarak değerlendirmemiz lazım. Kurucu özne olarak değerlendirdiğimiz bir figürü de bizim herhalde çok iyi bir şekilde, en ayrıntılı bir şekilde ve en detaylı bir şekilde incelememiz, anlamamız gerekir diye düşünüyorum.